Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Intel işletim sistemi olan bilgisayarımızın kartını Nvidia kartını nasıl yaparız? Biliyorsunuz arkadaşlar, Intel HD grafik çok kötü. Özellikle Minecraft'ın US evrenlerinde biliyorsunuz shader vardır. O shader'da kasma olur, hatalar olur. Mesela arkadaşlar bazı shader'lar çalışmaz, kasar, çok kasar, şey olur. Ya da gerçekçi bir texture pack yüklersiniz, yükleyemezsiniz, hata verir, çok kasar. Onu önlemek için arkadaşlar bugün bilgisayarımızı Nvidia kartına çevireceğiz. Burada arkadaşlar bakın aygıt yöneticisi yazıyorsunuz. Zaten I yazınca çıkıyor. Buradan aygıt yöneticisine basıyorsunuz. Bakın bir dakika şunu kapatayım. Burada görüntü bağdaştırıcıları var arkadaşlar. Buradan şu görüntü bağdaştırıcı okula basıp bakın bu sisteme tıklıyorsunuz. Bende iki tane gözüküyor. Bu Nvidia'ydı normalde. Şimdi arkadaşlar buna sağ tıklayıp sürücü güncelleştir diyoruz. Bilgisayarıma sürücüleri göz at diyoruz arkadaşlar buradan. Buradan bilgisayarım için uyumlu olan sürücüye izin ver. Buna tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burada benim şeyler var. Kartları şey oldu. Burada oyun donanımları göstere basarsanız burada Nvidia kısmına tıklayacaksınız ve burada Nvidia'nın bütün kartları var. Arkadaşlar siz vallahi ben size hangisini öneririm biliyor musunuz? Şunu öneririm. GTX tabii siz burada yoksa GTX 500 Ti diye burada bir şey var. Bir de şu maksimumlar var da ben GTX'i seçeceğim. Burada arkadaşlar GTX'e çift tıklıyorsunuz. Burada sürücü uyarısı çıktı. Buna evet diyorsunuz arkadaşlar. Ve Intel HD Graphics olan kartımızı Nvidia'yı şu anda çeviriyor arkadaşlar. Şimdi bunun olmasını bekliyoruz. Ama şöyle bir şey var. Bende GTX olmadığı için GTX'i şu aşağıya alacak. Benim standart kartım olan Nvidia'yı yukarı alacak. Yani o zaman kafanızdakini seçerseniz zaten gerçek kartınız yukarı çıkıyor. O yüzden onda bir şey değil arkadaşlar. Şimdi ama gene de kartınız GTX gibi olacak. Yani GTX almışsınız gibi. Şimdi arkadaşlar bakalım ne olacak ama bunu bekliyoruz. Ha bir de olursa bilgisayar yeniden başlayacak arkadaşlar. Bilgisayar yeniden başladığında bu Nvidia oluyor demektir. Şu anda oluyor.
Bu işlem birkaç saat sürebilir arkadaşlar. O yüzden beklemenizi tavsiye ediyorum ki çok kolay bir değil. Kartı Nvidia yapıyor. O yüzden birkaç saat bunu beklemelisiniz. Evet arkadaşlar, bunun olmasını bekliyor. Ben hemen videoyu durdurup bunun olmasını bekliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda kartımı hemen buradan gelip bakın DX Diag da yazarak bulabilirsiniz ama ben buradan tekrardan aygıt yöneticisi yazacağım. Bakın aygıt A yazınca da çıkıyor. Aygıt yöneticisine girdiğim zaman eğer çıkmıyorsa direkt adını da yazabilirsiniz. Ve arkadaşlar bakın burada Nvidia GeForce 840M oldu arkadaşlar. Bu alttaki de bizim harici kartımız. Harici Nvidia kartı ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kartımız oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Daha çok böyle videolar gelecek arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Ve arkadaşlar bir video daha çekmek istiyorum. Intel sistemler için Minecraft shader'ı bir tane USB benden gibi shader'lar falan mesela böyle Nvidia çalışan ama Intel işletim sistemi. Zaten artık bu videoda öğrendiyseniz Nvidia yapabilirsiniz kartınızı. Nvidia şansı olmayanlara da gösteririm nasıl olduğunu. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşürüz, hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar.